Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yanımda iki tane arkadaşım var ve farktayız. Bu Yusuf, bu kardeşim, bu da Can. Hadi gelin koşun koşun.
Selam.
Dönmeceye binek. Buna binek.
Bana ihanet yapmadan önce düşüneceksin.
Tamam ben biniyorum. Kim döndürecek?
Ben.
Döndür döndür.
Beni tut.
Dönüyorum.
Tamam.
Lan döndürsenize.
Onur abi çık.
Evet.
Onur abi çıkabiliyor musun?
Oğlum nereye çıkayım ben?
Hoppa. Yavaş. Hızlı ama tutun. Bir şey olmaz, tamam, tut burayı.
Arkadaşlar parktayım. Size arkadaşlar bir tane daha arkadaşımı göstereceğim birazdan. Belki göstertirim, belki göstertemem.
Burada burada. Ah!
Salıncakta sallanıyor şu anda. Dönüyoruz arkadaşlar.
Video mu çekeceksin?
He, çekiyorum video. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi iniyoruz aşağı, gelin.
Ben gidiyorum ha. Gelin gelin.
Gelin yakalamaca oynayacağız.
Saklambaç.
Gelin şimdi. Evet sensin. Kaç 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 kaç. Evet sen değilsin kardeşim.
Evet.
Lan evet sen misin? Evet. Arkadaşlar.
Gençler hadi.
Arkadaşlar. Lan git lan. Git lan. Gidin lan. Gel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntıdan sonra. Kaç. Arkadaşlar buraya saklandım şimdi. Lan geldi. Arkadaşlar şu anda şurada gidiyor. Lan git Miraç, sen eve değilsin. Lan gel. İnandım.
Nerede Can? Orada lan saklanmış. Bakın arkadaşlar, kaydıran arkasında küçük bir çıkıntı var, oraya saklanmış. Bakın orada küçük bir çıkıntı var. Görmediğimizi sanıyor.
Enayi lan bu. Hadi kaydıra çıkamıyor.
Tezgah lan bu.
Orada lan gitmiş.
Enayi.
Buradaymış orada.
Orada orada.
Görmedim ki.
Kaydıraktan kayalım gel.
Can.
Arkadaşlar orada olduğunu biliyoruz. O yüzden onu kandırmaya çalışıyoruz. Kaydıraktan kaymayacağız.
Enayi bu oğlum. Biz sayı. Arkadaşlar. Söyleyeyim. Biraz da saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar. Ha?
Saklambaç da oynayacağız.
Oğlum ne var ya? Arkadaşlar size göstereceğim. Bir tane daha kahraman var.
Aa kaydırak oluyor. Bu da Sami. Dur bekle geliyorum.
İsmi Sami Yusuf. Lan geliyor. Kay lan. Manyak. Manyak lan bu.
Lan manyak mı?
Ne yapacağız? Gel Sami gel. Salak lan bu.
Bu dakika sağlığı yerinde değil.
Merhabalar.
Video mu çekiyor?
Oğlum.
Evet.
He.
Aa, sen bir hayır.
Oğlum hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Gel buraya.
Ey Allah!
Geliyorum dur.
Ebe. Arkadaşlar peşimde şu anda. Nerede? Orada arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yusuf var! Ben! Evet arkadaşlar. Anne dur.
Ya bir şey çekmiyor ki sen şu anda. Boş boş koşuyorsun. Çekmez o.
Arkadaşlar şimdi kaçacağım da. Lan gelme lan. Sami. Geliyor. Git kardeşinin peşine. Kardeşini de yakala ya. Gelme. Gel buraya. Tamam kapat. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir daha bir tane daha başka bir tane daha park videosu istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın.
Abone.
Ve o zaman.